Koç ve yükselen Koç 16 ile 22 Haziran 2025 haftası. Geçen haftaki Yay dolunayı seni zihinsel ve ruhsal bir yolculuğa çıkarmış olabilir sevgili Koç. 9. evindeki bu dolunay inançlarını, öğrenme arayışlarını ve uzaklarla kurduğun bağları aydınlattı. Bu hafta ise bu içsel genişlemenin ardından yavaş yavaş iç dünyana dönüyorsun. Haftaya Ay Kova burcundayken başlıyorsun. Arkadaşlar, topluluklar ve gelecek planlarıyla ilgili konular öne çıkabilir. Ancak hafta ilerledikçe Ay Balık ve Koç burçlarına geçtiğinde biraz içe çekilmek, dinlenmek, ruhunu onarmak isteyebilirsin. Mars'ın Başak burcuna geçişiyle birlikte günlük rutinlerin, çalışma tempon ve sağlığınla ilgili farkındalıkların artıyor. Güneş'in hafta sonunda Yengeç burcuna geçmesiyle de ev, aile ve aidiyet duygusu senin için daha görünür hale gelecek. Belki bir taşınma fikri, belki de geçmişle yüzleşmeler gündemde olabilir. Kendine yumuşak bir alan açma zamanı. Haftanın mesajı. Bazı cevaplar uzaklarda değil, evinin mutfağında, kendi kalbinin sıcaklığında saklı.